Artık helyum işinde son nokta. Helyumu getir götürle uğraşmıyorum. Mesleği ilerlettim. Helyumcu bir arkadaş aldım. İsim neydi? Hazan. Hazel. Hazel'cim. Ee, kimden başlamak istersiniz? Kenan Bey'den başlamak istersiniz. Kenan Bey sor bakalım. Kalın mı ince mi diye.
Kenan Bey, bu akşam kalın mı istersiniz, ince mi?
Çat.
<laughs> Helyum gazı olarak.
Allah kahretsin.
Helyum gazı.
O öyle. O, o soru öyle mi sorulur Allah? Kim çalıştırdı bunu? Kim çalıştırdı bunu?
Ben hemen düzeltiyorum, helyum gazı.
Kenan Bey. Kenan Bey yani...
Seviyesiz bir cevap vereyim mi yani?
Hayır hayır. Hayır hayır.
Yani.
Hayır hayır. Hazel'cim.
Efendim?
Televizyona ilk defa mı çıkıyorsun?
Hayır.
Evet, daha devamlı çıkıyor musun? Bu soruyla kader günün oldu da onun için söylemek istiyorum.
Ee, yorum, yorum yapmıyorum.
Evet.
Peki o zaman.